Geleceğe hoş geldiniz. Bugün bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünen ama artık hayatımızın bir gerçeği olmaya hazırlanan Figure 03'e yakından bakıyoruz. Bu sadece bir prototip değil. Ev işlerimizi, hatta çalışma şeklimizi kökünden değiştirebilecek bir devrimin ta kendisi.
Evet, bu cümle kulağa çok basit gelebilir ama arkasında yatan teknoloji gerçekten de devrim niteliğinde. Figure 03, hepimizin kaçtığı o sıkıcı gündelik ev işlerini tamamen devralmak için tasarlanmış bir makine.
İşte bu analizin en can alıcı sorusu bu. Asıl mesele sadece bulaşıkları dizmesi değil, bunu bir insan gibi hassas ve akıcı bir şekilde nasıl başardı? Gelin şimdi onu bu kadar özel kılan teknolojinin derinliklerine birlikte inelim.
Her şey, robotun etrafındaki dünyayı nasıl algıladığıyla başlıyor. Figure 03'ün hareketlerindeki o insansı akıcılığın sırrı, tamamen yenilenmiş ve geliştirilmiş duyularında gizli.
Bu rakamlar sadece teknik detaylar değil. Gelin ne anlama geldiklerine bakalım. Bu iyileştirmeler sayesinde robot, aniden önüne düşen bir nesneyi devirmeden yakalayabilir veya dağınık bir odadaki eşyaları çok daha hızlı tanıyıp organize edebilir. Kısacası, dünyayı bizim gibi anlık ve akıcı bir şekilde algılıyor.
3 gram, sadece 3 gram. Aklınızda bu rakamı tutun. Kulağa ne kadar küçük geliyor, değil mi? Ama işte bu 3 gramlık hassasiyet, Figure 03'ü diğer tüm robotlardan ayıran en inanılmaz özelliklerinden birinin anahtarı.
Evet, yanlış duymadınız. Bir ataşın ağırlığı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu hassasiyet, robotun bir yumurtayı kırmadan tutabilmesi ya da bir domatesi ezmeden kavrayabilmesi demek. Yani artık sadece gören değil, aynı zamanda hisseden bir makineden bahsediyoruz.
İşte bu tam bir mühendislik dehası. Bakın, robotların en büyük sorunlarından biri, kendi ellerinin görüşlerini engellemesidir. Figure 03 bu sorunu inanılmaz zekice bir yöntemle çözüyor. Avuç içlerine yerleştirilmiş minik kameralarla. Yani ana görüş kesildiği anda ikincil görüş anında devreye giriyor. Kör nokta diye bir şey kalmıyor.
Gelişmiş duyular bir yana, bir de madalyonun fiziksel yüzü var tabii. Şimdi, Figure 03'ü daha hafif, daha dayanıklı ve daha verimli kılan gövde iyileştirmelerine bir göz atalım.
Rakamları hızlıca bakalım. %9 daha hafif olması, daha az enerjiyle daha çok iş yapması demek. 5 saatlik pil ömrü bir evin genel temizliğini bitirmeye rahatlıkla yetecek bir süre. Ve en ilginç detaylardan biri de ne biliyor musunuz? Üzerindeki kıyafetler yıkanabiliyor. Bu bize şunu gösteriyor. Bu artık bir laboratuvar prototipi değil, gerçek bir ev yardımcısı olarak tasarlanmış.
Peki bu robot nasıl düşünüyor? İşte sırrı burada. Helix AI'nın beyni iki katmanlı çalışıyor. Şöyle düşünün, üst katman yani stratejist, odayı temizle gibi büyük bir hedef koyuyor. Alt katman yani uygulayıcıysa bu hedefi masadaki bardağı al, mutfağa götür gibi küçük fiziksel adımlara bölüyor. Bu yapı ona en karmaşık görevleri bile anlama ve uygulama yeteneği kazandırıyor.
Şimdiye kadar teknolojisinden bahsettik. Ama şimdi belki de en devrimci kısma geliyoruz. Bu robotun nasıl üretildiği. Çünkü Figure 03'ü özel kılan sadece yetenekleri değil, aynı zamanda herkesin erişebileceği bir ürün olma potansiyeli.
Bu karşılaştırma, oyunun nasıl değiştiğini harika bir şekilde özetliyor. Eskiden robot parçaları bir heykeltıraş gibi metal blokları yavaş yavaş yontan pahalı makinelerle üretiliyordu. Şimdi ise aynı arabaların seri üretiminde olduğu gibi kalıplara döküm ve damgalama gibi çok daha hızlı ve ucuz yöntemler kullanılıyor. İşte bu, robotların fiyatını düşürmenin ve onları milyonlarca eve sokmanın anahtarı.
Ve işte ilk somut adım. Yıllık 12.000 adet üretim. Bu rakam, Figure AI'ın artık bir araştırma projesi olmadığını, ticari bir ürün olduğunu ilan etmesi anlamına geliyor. Piyasaya "biz geliyoruz" demenin en net yolu bu.
Ama 12 bin sadece başlangıç. Asıl hedef çok daha büyük. 4 yıl içinde yılda 100 bin robot üretmek. Bu sadece bir ürün satmak değil, insansı robot pazarını sıfırdan yaratmak ve o pazara liderlik etmek anlamına geliyor. Vizyonları işte bu kadar büyük.
Son olarak tüm bu teknolojiyi bir araya getiren ve belki de en akıl almaz fikre geliyoruz. Kolektif zeka. Yani tek bir robotun değil, binlerce, on binlerce robotun aynı anda öğrendiği bir gelecek düşünün. Fikir basit ama sonuçları inanılmaz. Dünyanın herhangi bir yerindeki bir Figure 03 robotu yeni bir görevi, diyelim ki daha önce görmediği bir kahve makinesini çalıştırmayı öğrendiğinde bu bilgi anında ağdaki tüm robotlara aktarılıyor. Yani bir robotun tecrübesi tüm filonun tecrübesi haline geliyor. Öğrenme hızı katlanarak artıyor.
Peki bu bilgi aktarımı nasıl oluyor? İşte büyüleyici kısım bu. Her robot gece şarj olurken gün içinde topladığı tüm verileri, her bir hareketi, her bir hatayı, her bir başarıyı saniyede 10 gigabit gibi müthiş bir hızla merkezi sisteme yüklüyor. Bu, kolektif zekanın sürekli olarak beslendiği ve kendini geliştirdiği dev bir döngü yaratıyor.
Teknoloji hazır, üretim planları yapıldı. Geriye tek bir soru kalıyor. Bu robotlar evimize nasıl girecek? Onları bir araba gibi mi satın alacağız, yoksa telefonumuz gibi bir hizmet olarak mı kiralayacağız? Belki de aylık bir abonelikle her zaman en güncel zekaya sahip bir yardımcıya sahip olacağız. Gelecek geldi ve bu sorunun cevabı hepimizin hayatını değiştirecek.